Merhaba arkadaşlar, Oyun Küpü kanalına hoş geldiniz. Bu videoda yine size online kafa topu çekeceğiz arkadaşlar. Mertkan beni bir önceki maç 3-2 mağlup etmişti. İncimi alacağım arkadaşlar. 0-2'yi girelim arkadaşlar. Normal kale arkadaşlar. İsteği kabul etti arkadaşlar. Başlıyoruz maça. Ben özellik kullanmıyorum arkadaşlar. Bakalım o kullanmış mı? O da kullanmış arkadaşlar. 3 tanesini de kullanmış. Ve 1-0 arkadaşlar. 28. dakika. Görünmez olduğu halde ona gene gol attım arkadaşlar. Büyük kale yaptı ve yapacak bir şey. 3-1 oldu arkadaşlar. Ve 4-1 arkadaşlar. 13. saniye. Arkadaşlar bu arada her videoda da söylediğimiz gibi kanalımıza abone olur ve yorum atar ve beğeni atarsanız seviniriz arkadaşlar. Bu oyunda dahil bilmediğiniz şeyler varsa her zaman söylüyoruz arkadaşlar. Yorumlar atarsanız o yorumlarla ilgili videolar çekeriz arkadaşlar. Öbür videolarda görüşmek